Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Karaköy'de balık dürüm yemeye geldik. Kıyı balığa geldik. Yapılışını izleyelim ve ondan sonra tadım videosunu yapalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün kıyı balıktayız. Balık dürüm yiyeceğiz. Ee, Mehmet abi şöyle yakınlaşalım kamera. Abi herhalde balığı önce ayıklıyorsun kılçıklarından.
Tabii. Kılçıklarını ayıklıyoruz. Özel közden soğanlarımızı, biberlerimizi közlüyoruz. Özel baharatlarımız var. Onlarla karamelize yapıp öyle sunuyoruz.
Yeşillik de bol duruyor abi.
Tabii.
Ekmeğin dışında herhalde kendi bir baharatınız var.
Kendi özel soslarımız var. Sosları söylesem de söylemiyorum. Daha doğrusu sorsam da söylemiyorum.
Herkesin kendine göre bir
Herkesin kendi, her ustanın kendine özel bir sosu var.
kömür ateşinde değil mi abi?
Aynen. Zaten bu balık normal ol, kömür ateşi olmayınca lezzetli olmaz.
Kömür, köm, kömür ateşinde zaten. Balık neydi abi bu arada balık?
Uskumru.
Uskumru. Yağlı oluyor.
Aynen.
İçine de baharat atılıyor herhalde. Nar eşkisi mi? Koydum. Nar eşkisi. Abi şimdi ekmeğin içine yapıyorsun.
Aynen. Bir de ekmek seçeneğimiz var. Zaten bu işe ilk başladığımızda ekmekti. Sonra dürüme çevirdik.
Bu e, Karaköy'de herhalde çok eski bir e, bu balık dürüm biraz eski değil mi? Yeni mi çıktı yoksa iki bin on beşten beri?
iki bin on beşten.
Karamelize soğan, biber.
Bir tane acılı yapıyorsun abi bunlardan sonra. Hemen.
Arkadaşlar şimdi dürümümüz geldi. Şöyle içini göstermek istiyorum. Ee, bilerek kestirdim şöyle ortadan. İçini görmek için. Tadalım. Ben bunu çok seviyorum. Normal ekmektense İstanbul'da bunu daha çok seviyorum. Et gibi böyle tadı. Dışındaki sosu kendi soslarıymış. O da çok güzel. Bir daha bakayım. Böyle çocuklar da yiyebilir çok rahatlıkla. Kılçık yok içinde. Ayıklanmış, temizlenmiş. Herkesi Karaköy'e gelince kıyı balığa bekliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Karaköy'deyiz. Biraz önce balık yedik, balık dürüm yedik. Buradan karşıya Eminönü tarafına geçeceğiz. Orada da turşu suyu içeceğiz, tatlı yiyeceğiz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bana destek olmak için beğeni de atmayı unutmayın. Cem Baba sizi çok seviyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi Eminönü tarafındayız. Cahit abinin yanına geldik. Abi ne, e, bu nedir şimdi?
Hoş geldiniz kardeşim. Osmanlı lokması kardeşim. Tarihi Osmanlı lokması.
Osmanlı lokması.
yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Çok güzel bir lokmadır.
Tamam abi, tadalım.
Tadın bir tadın bakalım.
Tamam. Şöyle arkadaşlar.
Buyurun hoş geldiniz.
Bakalım hemen tadına. Abi bunu sıcak da taze taze yapıyorsun.
Aynen aynen öyle. Taptaze veriyoruz. Müşteriler de gördüğünüz gibi. Hemen taze taze. Hoş geldiniz buyurun. Simit veri doner.
Abi hemen satışa. İşler nasıl abi?
Aynen öyle.
İyi.
Çok şükür hamdolsun baba.
İyi abi. Arkadaşlar Eminönü'nde tarihi e, turşu su içmeye geldik. Yasin abiyle beraberiz. Abi ne zamandır buradasınız?
Uzun süre oldu diyelim. on beş seneye geçti çalışmaya başladı burada.
E, bur- burada bir sürü turşu suyu, turşucu var.
Farklıdan geliyoruz. Tabii üç tane vardı.
Üç tane var.
Evet.
Gerçi saydın.
El lezzeti farklı var diyelim.
E, bir de herhalde şalgam var.
Şalgam suyumuz var, bir turşu suyumuz var.
E, bunları siz böyle hazırlıyor musunuz yoksa hani bardaklanmış ya, bunları önden bir hazır.
Biz burada hazırlıyoruz.
Çünkü yetişmediği için, kalabalık olduğu için.
Evet, burada hazırlıyoruz. Satışa göre hazırlıyoruz.
Anladım abi. Bir tane tadına bakalım abi.
Tabii ki. Buyurun.
Şunu alayım.
Kırmam onu oraya sürme ya.
Kış aylarında
Kardeşimsin bak. Amca olursun. Ses etmiyorum.
antibiyotik değil mi?
Doğal antibiyotiktir.
Gelip de küfür etme.
Kış aylarının vazgeçilmezi. İsterseniz acıtabilirim az bir şey.
Ağacı da atalım abi.
Ben bu saç.
Şöyle. Aa. Şerbet abi.
Kış aylarının vazgeçilmezi sofraların.
Bir tane de lahanasından yiyeyim. Şöyle son kez bir daha tadına bakayım. Eminönü'ne geldiğinizde turşu suyu içmeden gitmeyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.